Evet, e, Serkan Küçük'e teşekkür ediyoruz. Ben bir fotoğrafınızı alacağım. Seneye ben de katılacağım. Eğer bu fotoğraf değer görülürse birlikte ödülü paylaşırız. Şimdi Altın Baret Yarışması fotoğraf dalında jürimiz tarafından birinci, ikinci ve üçüncülük ödüllerini almaya hak kazanan fotoğraflarla sergilenmek üzere seçilen fotoğraflardan oluşan slide gösterimizi izleyeceğiz. Ee, Evet, ışıkları aslında biraz belki karartırsak slaytları daha rahat göreceğiz.
Lo que vienes y vas por todas las tierras, lleva este canto de paz allá donde sea. El abrigo del sol, te traigo mi esperanza, frío del ocaso. En tus manos está unir tu alabanza, un beso abrazo. Abre tu mano, toma la mía, que ya cercano asoma el día, brilla el lucero, canta el vigía, toma el sendero del mediodía. Toma rumbo al lugar donde el alba espera y vuela sin descansar, salvando frontera. El abrigo del sol, te traigo mi esperanza, frío del ocaso. En tus manos está unir
Evet, tüm fotoğraf sahiplerine Altın Baret Ödülleri'ne katılımlarından dolayı ayrı ayrı e, teşekkür ediyoruz. Şimdi fotoğraf dalındaki üçüncülük ödülünü vermek üzere Emlak Pazarlama İnşaat Proje Yönetiminden Sayın Ferdi Öztürk'ü sahneye davet ediyorum. Ferdi Bey geldi. Hoş geldiniz. E, Altın Baret Ödülleri fotoğraf dalı üçüncülük ödülünü kazanan Sayın Hüseyin Türk'ü ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz. Burada mı acaba Hüseyin Bey? O zaman ne yapalım? Fotoğrafı bir görelim mi? Ve, ve Ferdi Hüseyin Türk'ün fotoğrafını görme ihtimalimiz varsa görelim. Aramızda yok. O zaman sizi bırakmayalım, ikincilik ödülünü e, verelim. Evet, ekranda gördüğünüz fotoğraf biraz önce çok güzel çok güzel denilen fotoğraf üçüncülük ödülünü aldı. Fotoğrafın sahibi bu değil. Bu da değil. Evet, Hüseyin e, Türk'e teşekkür ediyoruz. E, Serkan Küçük'ü davet edecektim ama e, davet etmiyorum. Sayın Ferdi Öztürk'ü bırakmıyoruz. Fotoğraf dalındaki ikincilik ödülü e, Sayın Zeren Toktaş Yasa. Burada mı kendisi? Zeren Toktaş Yasa'nın fotoğrafını görme ihtimalimiz var mı? Evet, Zeren Toktaş Yasa'nın fotoğrafını da gördük. İzmir'den gelmiş. E, Ferdi Bey'i yine bırakmıyorum. E, Ferdi Bey'e bir ödül ver, verdirmek durumundayız. E, şimdi Suat Güneş'i davet edecektim ama Suat Güneş'i bir sonraya bırakacağım. Programın doğal akışında bir değişiklik oldu. Şu anda e, Altın Baret Ödülleri fotoğraf dalı birincilik ödülünü kazanan Sayın Tufan Bilir.
Tufan Bilir'i ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum ama başka arkadaşı geliyor zannedersem. Evet, fotoğrafı da bir görelim. Fotoğraf gerçekten çok e, burada şu anda yansıması e, biraz zor görüyorsunuz ama çok özel bir fotoğraf olmuş. E, Sayın Ferdi e, Öztürk'e ve Tufan Bilir adına ödülünü alan Deniz mi? Deniz Hanım'a e, teşekkür ediyoruz. Bir fotoğraf, fotoğraf alabilirsiniz. Evet, fotoğraf dalındaki ödülleri